Kural ikinci top. Birinci nitelikler ve ölçüler. Tüm toplar yuvarlak. Uygun malzemeden yapılmış. Çevresi altmış sekiz santimetre ile yetmiş santimetre arasında. Ağırlığı oyunun başlangıcında dört yüz on G ile dört yüz elli G arasında. Basıncı deniz seviyesinde sıfır, altı, bir, bir atmosfer arasında olmalıdır. FIFA'nın veya konfederasyonların gözetimi altında gerçekleşen resmi turnuvalarda oynanan maçlarda kullanılan bütün toplar futbol topları için FIFA kalite programı gerekliliklerini karşılamalı ve bunun işaretlerinden birini taşımalıdır. Her bir işaret, topun resmi olarak test edildiğini ve Kural ikide düzenlenen asgari şartlara ilave olarak özel teknik gerekliliklerini karşıladığını ve I F A B tarafından onaylandığını gösterir. Ulusal Futbol Federasyonları düzenledikleri müsabakalarda, bu işaretlerden birini taşıyan topların kullanılmasını talep edebilir. FIFA'nın, konfederasyonların veya ulusal futbol federasyonlarının resmi maçlarında topun üzerinde, müsabakanın, müsabakayı düzenleyen kurumun, topu üreten firmanın resmi markası, logo, amblemi dışında hiçbir ticari reklam bulunmasına izin verilmez. Konulacak işaretlerin sayısı ve boyutları müsabaka talimatı ile belirlenebilir. İkinci kusurlu topun değiştirilmesi. Eğer top maç sırasında kusurlu hale gelirse, oyun durdurulur ve hakem atışıyla tekrar başlatılır. Eğer top, başlama vuruşu, kale vuruşu, köşe vuruşu, serbest vuruş, penaltı vuruşu veya taç atışı sırasında kusurlu hale gelirse, oyunun tekrar başlaması yinelenir. Eğer top, penaltı vuruşu sırasında veya penaltılar, penaltı vuruşları sırasında ileri doğru hareket ederken, bir oyuncuya, kale direklerine veya kale üst direğine dokunmadan kusurlu hale gelirse, penaltı vuruşu tekrar edilir. Top oyun süresince hakemin izni olmadan değiştirilemez. Üçüncü ilave toplar. Kural ikide belirtilen niteliklere sahip toplar, oyun alanının çevresine yerleştirilebilir ve bu topların kullanımı hakemin kontrolü altındadır.